Arkadaşlar şimdi sizlerle beraber şimdi çadırda kalma yirmi dört saat boyunca e, şey kalma videosu çekiyoruz.
Çadırdan yirmi dört.
Çadırda kalma videosu.
Evet. Hemen şimdi videoya geçelim.
Şey kartları gösterelim arkadaşlar.
Hayır dur, ben onları tanıtacağım zaten. Şimdi arkadaşlar böyle ödüllerimiz olacak. Büyük kartı seçen, iskambil kağıtlarından büyük kartı seçen e, mesela tablet ödülü alır.
Tableti alır.
Sonra abur cubur kartları var içinde.
Eğer arkadaşlar dur dur ya durun durun.
Tuvalet, tuvalet de var.
Şey eğer şey yedi çıkarsa arkadaşlar e, tablet ödülü kazanıyorsunuz.
Yani. Evet, şimdi ben burada kartları tanıtayım arkadaşlar. Şu gördüğümüz Joker kalpli kartı e, bu. Siz çıkmayın.
Kafam başladı
Evet, çıkan elenir, çıkan elenir. Kazanana üç yüz lira para ödülü var.
Oo başladı ya.
Evet evet, kazanana üç yüz lira para ödülü var arkadaşlar.
Başladı mı?
Kaybedene iki yüz lira.
Hayır, kaybedene para yok. Kazanana üç yüz lira para ödülü var arkadaşlar. Ona göre.
Tamam.
Şimdi burada Joker kartlarımız var. Bunlar tuvalet kartı arkadaşlar.
Ya ya ya.
Bu Q kartı ise, İbrahim sessiz ol.
Soruyorlarmış. Yok.
Bu Q kartı ise arkadaşlar, bu kola kartı, yani içecek kartı. Bu K kartı ise su arkadaşlar. Su isteyene su kartsız. Su isteyene istediği gibi verebiliyoruz. Bu K kartı da abur cubur kartı. Bu kartları şimdi ben Yusuf'a vereceğim.
Ya.
Bu telefonu da koyayım buraya. Flash açtım bundan. Şimdi bunları Yusuf'a verelim. Al Yusuf kartlarını.
Küçük kanıt.
Evet arkadaşlar.
Bana şu.
Şimdi e, ne yapıyoruz? Bekliyoruz zamanın geçmesini.
K. Ama böyle har.
Hemen öyle hemen öyle ödüllerinizi kullanmayacağınız.
Evet arkadaşlar şimdi ben Joker hakkımı kullanıyorum tuvalete.
Siz hiçbir şey de almadınız yanınıza oyuncak.
Ben alayım.
Ben de alayım.
Bir tane alabilirsiniz ama ona göre.
Tamam.
Tamam.
Tamam, bir tane alın. Şu anda şey arkadaşlar, ben izin verdiğim için alıyorlar buradan oyuncak.
Ne alsam ya? Kral.
Yusuf sen, sen de arabayı al.
Çok büyük oyuncak alma İbrahim ya. Nereye koyacaksın çadırda?
Çadırda oynayacağım işte gezince.
İyi. Bir tane oyuncak, bir tane Yusuf.
Ne? Ya tamam tamam. Ya neredeydi o?
Evet, sen geç ki çadıra, sen aldın.
Gördüm orada Spiderman.
Sen aldın, geç çadıra, sen aldın.
Ya alamadım onu ya.
Tamam, alırsın.
Spiderman küçük oldu.
Tam değiştir istiyorsan İbrahim, başlamadı daha.
Yusuf değiştirelim mi?
Ee, ben Spiderman'ı
Ya of ya.
Tamam, beraber oynarsınız.
Ya ya vermeyeceğiz ki.
oynayacağız.
Vermeyecek ki.
İzin verirse oynar, bak vereceğim diyor.
Vereceğim.
Bu Spider-Man'i aldı. Sen hangi Spider-Man'i alacaktın?
Ben bunu almayacağım. Değiştireceğim.
Tamam alma, değiştir.
Ben bunu alacağım.
Tamam, sen hemen geç çadırına.
Açalım.
Batman.
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar ben aldım Spider-Man.
Batman, Batman kucağı nerede?
İbrahim de alsın gelsin. İbrahim de alsın, devam edelim.
Batman.
Arkadaşlar evet şu an İbrahim de oyuncağını aldı. Bu tır aldı.
Bu benim oyuncağım.
İbrahim ödülünü değiştirmek istemedi şeyini. Yusuf da Spider-Man'ini aldı. Evet siz şimdi burada durun bakalım. Ne yapacağınız? Oynayın biraz. Arkadaşlar ben ödül yarışması geldiğinde ya da bunların canı bir şey istediğinde buraya geleceğim, kaydı açacağım.
Anne. Ya.
Arkadaşlar şimdi bir dakika arkadaş.
Ayak.
Arkadaşlar şimdi bu İbrahim ve Yusuf bu ortadaki fili istiyorlar. Burada da şimdi arkadaşlar iki tane kartımız var gördüğünüz gibi. Bir dakika odaklasın bir. Odaklasana lan.
Ya boş.
Heh. yedi ile altı kartımız var burada arkadaşlar. Büyük kartı seçen ödülü kazanır. Şimdi ben bunu tekin.
Tablet ödülü.
Hayır, tablet ödülü değil, fil ödülü.
Niye tablet ödülüydü ya?
E bu film.
Şimdi ayağa kalkın siz.
Ha?
Ayağa kalkın.
Ya çok rahatlık ya.
Ya Musa tablet istiyordum ben. Seçme kartında.
Dur abi.
Ben yedi kartında istediğimi seçebiliyorum.
Hayır.
Tableti.
Fil, fil için bu. Evet seçin bakalım. Bir dakika odaklasın öyle. Ha, seçin. İbrahim baktın mı?
Bakmadım.
Tamam.
Oradan gözüküyordu bura, bu arada. Burada altı var. Gözüküyor.
Am gözükmez al.
Flash'ta gözüküyor bu arada.
Yedi!
Çünkü gözüküyordu Musa.
Am gözükmüyor. Kartın arkası nasıl gözüksün?
Ya filim benim fili.
Gözüküyordu, gözüküyordu valla.
Tamam altı ile yediyi bana verin. Tamam bitti. Gözükmüyor.
Fil benim artık.
Işıktan yaklaştırdığında gözüküyor.
Fil benim.
Tamam evet. Filibon'un eğer Yusuf file dokunursa ve alırsa o zaman tablette de sen bakarsın gözüküyor mu diye.
Ya gözüküyor.
Tablet ödülünde de. Yani öyle alırsın gözüküyorsa.
Ha.
Evet arkadaşlar İbrahim fil ödülünü aldı. Diğer yarışmada görüşürüz. Evet arkadaşlar İbrahim tuvalet ödülünü kullanmak istedi. Evet İbrahim tuvalete gidebilirsin. Buradan o yüzden İbrahim'in tuvalet ödülü hangisiydi? Buydu aynen. Tuvalet ödülünün bir tanesi gidiyor İbrahim'in. Yani gittin tamam gidebilirsin tuvalete şimdi. Bekliyoruz.
O tuvalet hakkım kalsın.
Tamam bir tanesi kaldı, bir tanesi gitti işte.
Onu ver.
O kalsın bende.
Tamam. Yusuf da içeride arkadaşlar uyumaya çalışıyor. Bakalım İbrahim Yusuf'un tüm kartları duruyor. Birazdan tablet şeyi var. Ödülü var.
Direkt tableti seçeceğim. Ben sonra içeceği seçmeye çalışacağım.
Hayır seçmeyeceğim, o içecek ödülünüz var kartlarında.
İşte ödülümüz bir de abur cubur. Bir de tableti koyacağım buraya, keyif yapacağım ben.
İşte bakalım hangisi çıkarsa. Tablet çıkarsa. Hadi. İbrahim gelsin açalım. Evet arkadaşlar İbrahim tuvaletten geldi.
Üstümü değiştirdim arkadaşlar. Yusuf'un aynısını gibi yaptım.
Onda da aynı kıyafetleri var arkadaşlar. Evet, şimdi bir beş dakika sonra herhalde saate bakayım bir. Tam saat dokuzda şey yapacaktım. Bakayım bir ben saate.
Saat dokuz mu?
Bekle, bakacağım saate, ona göre ödül yapacağız. Tablet ödülü.
Tablet aldığımda ilk ne yapacağımı çok iyi biliyorum.
Arkadaşlar iki dakika varmış tablet ödülüne. iki dakika sonra tablet ödülüyle geliyorum. Evet arkadaşlar, tablet ödülü çekilişi geldi. Sağ sol diye bana söyleyecekler şimdi arkadaşlar. Evet, bakalım hangisini diyecekler.
Işık yok bak, gözükmez tabii. Oraya ışık varken alırsın.
Şimdi bir dakika, şöyle yukarıda tutayım hatta ben. İbrahim sağ mı sol mu? Sağ mı? Bu taraftaki yani.
Sol dedi. Sol dedi, sol.
Sağ sağ.
Şu mu? Şu çıkarttığım, oynattığım kart.
Of. Hayır.
Bunu mu istiyorsun? Ay. Gördünüz mü?
Aa.
Hayır.
Tamam. Bunu mu istiyorsun?
Evet.
Alta bakın. Tamam al.
Ya çok kötü çıkacak.
Al.
Ne, ne alaka bu?
Oo!
Al sen de.
Yedi!
Ya.
Tableti.
Çıkma çıkma, eğlenirsin.
Tamam tamam.
Ayağınız dışarı çıkarsa eğlenirsiniz. Şimdi yirmi dakika tableti, yirmi dakika tablet ödülü geldi İbrahim'e.
Bu işin ne yapacağımı biliyorum arkadaşlar. Tablet ben alınca
He? yirmi dakika mı?
Evet.
Oo!
tekrardan tablet çıkabiliyor mu?
Evet, bir kere daha ödül yapacağım, tablet ödülü.
Aa, bir kere daha.
E ikisini de bu üçe çıkarsa ne yapacaksın?
Tamam gör. İkisi de.
Ha?
Tamam, abur cubur da en iyisini seçeceğim.
Tamam, bekleyin şimdi.
Ben tablet aldığımda direkt ne yapacağımı biliyorum.
Ben de.
Tamam, evet arkadaşlar, ben İbrahim'e şimdi tableti getiriyorum.
Rahatsız ol.
Evet arkadaşlar, İbrahim'e tableti verdim. İbrahim şu an istediğini yapabilir. Yusuf baksın mı, sana bakmasın mı?
Aa, baksın.
Tabletine baksın.
Hı hı.
Eğer bak eğer sen bakmasın dersen ve Yusuf bakarsa elenir.
Baksın, baksın, baksın.
Baksın dedi.
Ama Yusuf alınca bakmasın diyecek. Sen bilirsin.
Nereden biliyorsun? Nereden biliyorsun?
İyi tamam tamam. Tamam, sen istiyorsan öyle İbrahim.
Bak, bak.
Baksın mı? Tamam.
Sen bak.
Sonra da kararını değiştirebilirsin.
Al.
Ver onu da. Sonra kararınızı değiştir.
Ama sonra eğleneceğim bakınca.
Hayır hayır şey. Sonra der ki mesela İbrahim. Dur dinle bir dinle bir dinle bir.
Yusuf, ay Musa dur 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 dur. Bir şey diyeceğim Musa. Ee, ben Yusuf'a oyun oynayabilirsin dersem oynayabilir mi?
Dörtlü oyun, dörtlü oyun, dörtlü oyun.
Hayır. E, elleyemez tableti. Sadece bakabilir.
Ha, elleyemem mi?
Sen video filan istersen sadece bakabilir.
Elleyemez mi?
Elleyemez. Bir de şey e, bir de şey var.
Ben ne yapacağımı biliyorum.
Eğer sen e, yirmi dakika yirmi dakika bir dinle bir dinle bir dinle.
Roblox. Tamam, hakkını çok kötü kullandın boş. Niye? Roblox seçerek çok kötü kullandım ben ne Tamam, giriyorum.
Abim istediğine girebilir ki. yirmi dakika boyunca tablet Yusuf, pardon İbrahim'de yirmi dakika boyunca. Eğer İbrahim yirmi dakika içinde Yusuf bakmasın derse bakamaz.
Oo, bir şey.
Elenir bakarsa.
Musa ben abur cubur istiyorum.
Oo, ben bak bak.
Hadi. Evet arkadaşlar merhaba.
İbrahim Ethem videoları.
Evet, İbrahim Ethem kendi yeni yüklenen videosunu izleyecek. Siz de hemen kanala gidip arkadaşlar gidip izleyebilirsiniz.
Nerede?
Kanala gir.
Ben hakkımı kullanmak istiyorum.
Bir dakika.
Bak.
Kanala gir. Büyük uzun video, evet.
Bu videoyu izleyecek şimdi İbrahim arkadaşlar. Siz de hemen kanala gidip izleyebilirsiniz.
Ben hakkım
Arkadaşlar İbrahim abur cuburla kola hakkını kullanıyor. Hemen şimdi İbrahim'in abur cuburuyla kolasını getiriyorum.
Kolayı nasıl?
tuvalete gidebilir miyim?
Kolaya gidemiyor. Kolayı nereye koyacağım?
Bu sefer tuvalete gideceğim.
Şey onu ayarlayacağız.
Bu sefer tuvalete gideceğim.
Tamam, Yusuf da hemen tuvalet hakkını kullanıyor. Bu kart kullanılan kartları buraya atıyorum arkadaşlar. İbrahim'in sadece bir tane tuvalet hakkı kaldı. Yusuf'un bir tane tuvalet hakkı kaldı. Şimdi e, ben İbrahim'e içeceklerini getireyim. İbrahim Yusuf da gelsin, görüşürüz.
Baba.
Arkadaşlar ödülünü getirdim İbrahim'in. Bu iyi abur cubur ödülü. Bu da içecek ödülü.
Boş abur cubur hangi ara seçti?
İkisini de istedi işte.
Ben de seçerim o zaman.
E tamam seç.
Tam tamam abur cubur istiyorum.
Kartında var ya. Abur cubur mu istiyorsun?
Ben de
Kol içecek istiyor mu?
istiyorum limonatayı başınki.
Tamam. Aa, İbrahim istiyorsan Yusuf'a gösteremeyebilirsin. Elenir o bakarsa. Bence gösterme.
İstiyorum, istiyorum.
Göstermek istiyorum. Bence gösterme. Çünkü kazanmak için göstermemen lazım bence.
Diye.
üç yüz lirayı kazanmak istiyorsan gösterme bence. Tamam. Göstermiyor mu? Tamam, Yusuf bakarsa eğlenir.
Ya tamam ya.
<laughs> İstiyor mu abur cubur?
Yok ben tablet hakkımda isteyeceğim abur cuburumu.
Abur cubur istemiyor Yusuf. Tamam, izlemeye devam et İbrahim. Yusuf bakarsa eğlenir ama şöyle yap. Böyle. Şuraya doğru dön.
En son
Şöyle. Heh, tablet o. Yusuf goller atıyor. Eğer bakarsa eğlenir. Evet, Yusuf burada arkasını döndü artık. Kendi güveni aldı. yirmi dakika boyunca bakmaman lazım Yusuf. İstiyorsan video bittiğinde, abur cuburların bittiğinde yatarak da oynayabilirsin. Hadi.
ben oyna.
Evet arkadaşlar. Yusuf bakmamaya çalışıyor burada, zor tutuyor kendini. İbrahim yatarak izliyor böyle tabletini. Kaç dakika var İbrahim? yirmide bitecek. Kaç geçiyor İbrahim şu an göremiyorum. on sekiz mi?
Hayır, on dokuz.
on dokuz mu?
Ne az önce dört dakika diyordum Musa.
Tamam işte şimdi on dokuz geçiyor, yirmi geçe bırakacak.
Hayır Yusuf bak.
Ha, evet orası yirmi olunca bırakacaksın. Bir dakikan var.
Bura mı? Bura mı?
Öteki.
Bu.
He. O bir yirmi olunca bırakacaksın. Son bir dakikası var. Onun da dakikası bitsin şimdi, bekleyelim bakalım.
Bu.
Yusuf bakmamaya çalışıyor. İbrahim bakıyor. Çok sıkıldılar.
Ben sıkılmadım valla. Aklımda çok iyi şey var.
İbrahim kaç oldu?
on dokuz ayda.
Tamam.
He?
Ne?
Göz kırpıyorum he diyor ya. Evet durumlar böyle arkadaşlar. Hep böyle duruyorlar. yirmi oldu mu İbrahim?
Hı?
yirmi oldu mu?
Hayır.
Tamam.
yirmi oldu.
Tamam. Kapat şimdi tableti.
Aç Yusuf yirmi oldu.
Tamam ver şimdi bana.
Oh be.
Bana ver İbrahim tableti.
Vallahi. Şimdi Yusuf'a veriyoruz.
Evet buraya koyuyoruz tabletimizi. Şarjı var zaten arkadaşlar. İkisine de yetecek kadar.
Yusuf'a veriyoruz.
Yo Yusuf'a vermez. İbrahim içeceğini arkadaşlar içmedi dedi. Ben bunu sonra alacağım dedi. Dur düzgün dur. Bunu içmedi ben sonra içeceğim dedi. Ben de iyi tamam dedim. Evet.
İçesim gelirse içerim.
Hı hı. Ee, ne yapıyorsunuz?
İyiyiz. <laughs> İstediğimi yaparım.
Şşt, şımarmayın. Ee, ne yapacaksınız siz böyle? Böyle sabaha kadar buradasınız.
İki tane üç yüz lira kazanacağız. Çıkın biz buradan çıkmayız.
Yo illa ki biriniz çıkacak.
Ya kaybeden kaç lira alsın? yüz lira.
Kaybeden...
Kaybeden ama o kadar.
Am kaybeden niye para alıyor ya?
Ama kaybeden.
Hayır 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 hayır. Hangi videoda gördün sen kaybedenin para kazandığını ya? Ee, bu videoda da yok.
Yusuf burnunu tut çıkıp bok kok.
Yani bir İbrahim'in balon videosunu izlemediyseniz onu da izleyin arkadaşlar. Bir balon videosunda İbrahim birazcık
Al.
Kok ağladım.
<laughs> o yana bak söylüyor kendi de. Ağladığı için mecburen ona da para verdik.
Böyle.
Bak Yusuf lan seni döverim.
Ağzı açık.
Burası kokmaya başladı.
Belki yo seni seni rahatsız edebilir, seni rahatsız edebilir seni elemek için.
Aa!
Ne yapıyor? Öyle bir şey yok.
Evet ittirmek yok.
Ya hayır ya. İstediğim.
Tamam.
Aha.
Abi
Şşş. Şımarmayın. Birbirine dokunan elenir.
Tamam.
wow. Ya.
Dokunan elenir.
İstediğimi yaparım. Tek dokunmuyorsun.
Arkadaşlar video çok uzun olacak. Bence güzel video oluyor.
Ya hadi ya şey gelelim. E boş izledi tablette sıra bende ya.
Ee, ne oldu? Evet arkadaşlar ben kapatıyorum. Muhtemelen bir on on beş yirmi dakika sonra, belki yarım saat sonra gelirim. Evet arkadaşlar şimdi gene tablet yarışmasına gidiyorum.
Arkadaşlar çok yoruldum.
Tamam tamam.
Ceza.
Bu vahşi canavarlar. Bekle dur. Bu vahşi canavarlar.
<laughs>
Sessiz ol. Bu vahşi canavarları gördünüz arkadaşlar.
Beni
Yapmıyorum tablet şeyini.
Tamam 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 tamam.
Tamam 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 tamam.
Arkadaşlar bu vahşi canavarlar gördüğünüz gibi buradalar.
Ne?
Ve karıştırdım ben bunları. Evet. Sağ mı sol mu Yusuf?
Sağ.
Şu hangisi söyle.
Sağ sağ işte şu.
O ha, şuradaki mi?
Evet.
Çek kartını istediğini.
Bak bak. Altı ya.
Yedi.
Ya deliriyor ama ya. Oynamayacağım ben ya.
<laughs>
Deliriyor, bağırıyor ya.
Tamam vermeyeceğim.
Evet.
Bana ne, oynamıyorum ben.
E, bağırabilirsen de de.
Eve gideceğim ya.
Aha Yusuf elendi arkadaşlar.
Görüşürüz arkadaşlar. Yusuf, ben sevineceğim için Yusuf gitti evine.
Yani gitmedi, elendi. Şimdi burada çadırdaydılar arkadaşlar.
Elendi.
İbrahim'e gene tablet ödülü çıktı. Yusuf, İbrahim de tablet ödülü çıktı diye sevinince Yusuf da sinirlendi gitti. Ve hani elendi. Ödül o yüzden İbrahim'in. Evet, ödül o yüzden İbrahim'in arkadaşlar. Evet.